Sorunumuz Arçelik bulaşık makinesi 6030. Makine yıkama esnasında bulaşıkları güzel yıkamamaya başladı. Sonrasında fark ettik ki içindeki su soğuk. Suyu ısıtmıyor. Şimdi bununla ilgili bir araştırma yapacağım. Sökmeden önce elektrik fişini çıkarttım. Su borularını söktüm. Su borularından suyu akmayacak şekilde ayarladım. Ondan sonra söküm işlemine başlıyorum. Evet, şu bölgede kapak vidası var. Onu da sökeceğiz. Sonrasında şurada bir tane var. Şu ana kadar 4 tane söktüm. Aldığımızdan beri ilk defa açıyorum. Oldukça başarılı çalışması var. Şurada bir aparat var. Bunu da mandallarına bastırarak çıkartıyorum kapağı alabilmek için. Şimdi kapağımızı aldık. Bu muhtemelen aşağı sızan suları çekmesi için konulmuş. Tabii yılların verdiği bir yorgunluk gözüküyor. Şimdi içini detaylı inceleyeceğiz. Bir sorunlar var mı? Öncelikle şöyle şurada bir patlama izleri var. Evet. Su sızıntısı kaynaklı bir sorun oluşmuş. Dediğim gibi elektrik fişi çekili. Yere düşen parçalar muhtemelen kondansatör patlamış. Evet, kondansatör şu oluyor. Tam olarak görevini araştıracağım yanda. Öncelikle bunu buradan çıkartmam gerekiyor. Umarım fazla büyük hasar yoktur.
Evet, kondansatörü söktüm. Kondansatör patlamış. İçindeki bütün folyoları dışarı çıkmış. Şimdi kondansatör kablolara biraz hasar vermiş fakat çok fazla değil. Şimdi bizim ısıtmama problemimiz şu rezistansı kontrol edeceğim. Buradan fişini çıkartıp öyle ölçeceğim. Sonrasında diğer şüpheli şu sıcaklığı ölçen parça, sıcaklık değerini ölçüp makinenin anakartına bildiren ısıyı bu şekilde ayarlıyor. <clears throat> Bu da su pompamız. Su pompamız. Aşağıdan tahliye pompası. Biraz buralar kirlenmiş, temizlemek de gerekiyor. Şu an ısıtıcıyı bir ölçeceğim. Arızalı mı değil mi göreceğim. Fişi çıkartmadan değer gösteriyor. Fişi çıkartmam lazım. Evet. Fişimizi de çıkarttık. Şimdi tekrar ölçeceğim. En azından ısıtıcının sağlamlığını tespit edelim.
Evet, ısıtıcı sağlam gözüküyor. O zaman sorunumuzun diğer parça şu, çevirerek çıkartıyorum. Bu arızalı olma ihtimali var. Anakart arızalı olabilir. Sanıyorum anakarta bakacağım. Anakartın üzerinde sorunlar olabilir. Rezistans devresi ile ilgili bu patlama sonrası onları bir inceleyeceğim. Rezistans rölesi hasarlı olabilir. Bir bakacağım. Evet. Aşağıdaki parazit kondansatörünü tamir ettikten sonra, yenisiyle değiştikten sonra patlayan kondansatörümüz şu parça. 50 ya da 100 lira arasında bir fiyatı var. 2023 Kasım ayında. Anakartta şu kapaktan 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vidayı sökünce anakarta ulaştık. Şimdi bu anakartı daha detaylı inceleyeceğim. İçinde yanık yollar var mı yok mu onu kontrol edeceğim. Olmazsa şu mavi kablolar sıcaklık sensörünü yeni alıp değiştireceğim. Tabi öncelikle anakart devresi kontrolü. Aynı zamanda kapak fiş soketi oldukça paslanmış. Onu da bir temizlesem iyi olur. Yaklaşık 2005 yıllarından tahminim. 2005, 15, 25, 20 yıla yakın bir makine. Oldukça iyi sayılır. Pas falan yok alt kısımlarda. Şimdi şu anakart fişlerini sökeceğim. Evet. Anakartı yerinden çıkarttım. Sıcaklık program ayarı. Anakartı inceledim. Ve makinamızın arızası bir lehim erimesi. Bu da rezistansa giden uç. Bunun lehimini yenileyeceğim. Muhtemelen çalışmaya başlayacak. Çünkü rezistans devresi sağlam. Bu lehimin etrafında yol erimiş. Yani sigorta görevi gören parça. Hatta bunu bir ölçüm yapalım.
Su mu akıyor?
İlk baştan aktif. Şimdi şöyle tut. Şimdi bu röle rezistansı devreye alıp kapatan röle. Şimdi bu bacağına tutuyorum. Normalde aynen bu hareketi yapması lazım. Açık devre olduğu belli. Bunu lehimleyince röle devreye girecek. Tamam. Şimdilik lehim işini yapacağım.
Şu anda anakartı yerine oturtturdum. Kablolar aynı olduğu yerlerde. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Şimdi kapağın vidalarını takacağım. Bu butonlar basıyor. Çevirme butonu da çalışıyor. Sorun gözükmüyor. Kartı taktık, lehimini yaptık. Son aşama test. Evet, makinamızın anakartındaki onarımları yaptıktan sonra yerine bağladım. Borularını, suyunu hepsini ayarladım. Şimdi deneme yapacağım. Öncelikle programı bir kez iptal ettim. Başla tuşuna uzun süre basarak programı resetledim. Şimdi ayarladım 3. kademeye. Başlatıyorum. Şu an su pompası devrede sanırım. Su pompası, yani suyu boşaltan pompa devrede. Sonrasında su alması lazım. Evet, şu an su alıyor. Su alma işlemi tamamlanınca da yıkamaya işlemine başlaması lazım. Anakartın üzerindeki iki tane kontrol rölesini çıkartıp test ettim. Sağlam olduğunu gördüm. Onun uçlarından biri erimişti.
Onu lehimle düzelttim. Sonra takarken program düğmesinin potansiyometresi biraz eğildi. Onu düzelttik ve uygun noktasına taktık. Şu an su alıyor. Pompa da devreye girerse makinamız hazır hale gelmiştir. Belli bir süre sonra suyun sıcaklık değerini de kontrol edeceğim tabi. Ve başka bir sorun gözükmüyor. Tuz lambası yanıyor çünkü tuz bölümündeki bütün tuzları döktüm. Temizledim tortuları. Buna yeni su, yeni tuz koyacağım. O yüzden tuz lambası doğru çalışıyor. Tuz yok. Tuz ilavesi gerekiyor. Üçüncü kademede yoğunda yıkama yapıyor şu an. Su alma işlemi hala bitmedi. Evet, şu an yıkama işlemine başladı. Kapağı açıp bir kontrol edelim. Evet. Belli bir süre sonra tekrar bakacağım. Suyun sıcaklığını kontrol edeceğim. Evet, normal bir şekilde yıkamaya başladı. Evet. Suyumuz içeride yoğun bir sıcaklık var. Şu anda suyu da ısıtıyor. Problem kalmadı.